Merhaba arkadaşlar. Bugün size makine dikiş iğnesini tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, iğnemizin makineye takılan kısmı yuvarlak, ipliğin geçtiği kısma doğru indiğinde ince bir oluk bulunmakta. İpimiz bu oluklu kısımdan geçiyor arkadaşlar. Makine iğnemizin ters tarafında şöyle bir uç kısmında, makineye takılan ucu kısmında bir düzlem var. Ve ipin takıldığı kısma, yani ipin geçirildiği kısma gelindiğinde orada da küçük bir düzlem var arkadaşlar. Bizim ipimiz bu ince oluklu kısımdan geçiyor. Makine türüne göre iğnenin yuvarlak kısmı sağa, sola ve öne bakabilir arkadaşlar. Bu ince oluklu kısım ne tarafa bakıyorsa ipliğimizin oradan geçmesi gerektiğini gösteriyor bize. Evet arkadaşlar. Bunu deneyebilirsiniz. Deneyerek öğrenebilirsiniz. Ev tipi makinelerde genellikle bu ince oluklu kısım ön tarafa bakmakta ve ipimiz ön taraftan geçmekte arkadaşlar. Sanayi makinelerinin iğneleri zaten daha farklı. Yani makineye takılan ucu tamamen yuvarlak şeklindedir. Bu iğneler genellikle ev tipi makinelerde kullanılır arkadaşlar.